Öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli. Öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli. Tenim küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli. Tenim küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli. Öyle bıkmışım ki kendimden, kurudum düştüm dalımdan. Öyle bıkmışım ki kendimden, kurudum düştüm dalımdan. Yaz baharım döndü kış oldu, sen benden gittin gideli. Yaz baharım döndü kış oldu, sen benden gittin gideli.